Belki bir kale fedası olacak herhalde etüt olduğuna göre şüpheleniyoruz. Ben çözümü veriyorum. Burada büyüleyici çözüm kale E6 ile başlıyor. Kale E6 ünlem. Şah kaleyi aldığı takdirde şah F8. Vezir çıkmak istiyoruz. Bu sefer G piyonu bize yardımcı oluyor. Kale F2 şah ise şah E8 var. İşte bu kareyi artık kullanabiliyorum. Eskiden beyaz şah E8'i kullanamıyordu. Çünkü siyah şah D7'de durmuştu. Kale bir bakıma kendini feda ederek ve gene G erinin kahramanlığı sayesinde G8 vezir var. Yalnız etüt bu kadar basit değil. Kale E6'ya siyah inatçı bir savunma yapıyor. Konumumuz buydu. Şimdi beyazın sonraki hamlesi kale F6 olacak. Eğer siyah burada H hattında beklemeye devam ederse şah F7 de olur. Kale F6 da olur. Sanırım şah F7 biraz daha kuvvetli bu arada. Kale F6'dan. F6'dan kaleyi kapatarak vezir çıkacak. Neden daha kuvvetli dedim? Kale F6 direkt oynarsa şah sanırım E7 ile oyun uzuyor tabii, geri giderek aynı konumu elde edebilirsiniz. Siyah burada kale F2 oynuyor. Kale F6 fikrini kesiyor. Şah F7 fikrini de kesiyor. Eğer H hattından çıkmaya çalışırsan gene kiş verecek. G6'yı kullanamıyoruz orada. Geri gitmek zorunda kalacağız ve gene kale F2. Şimdi ne yapacağız? Kale E6 güzel göz kamaştırıcı bir feda yaptık ama sanırım bir feda daha lazım. Kale F6. Çift ünlem. Çok güzel. Şimdi şah F7 çıkmak istiyorum. Artık yapacak hiçbir şey yok. Aldığı takdirde ise şimdi şah H7 ve bir kez daha o hain ilan ettiğimiz piyon kahramanlığını gösteriyor. F7 karesini tuttuğu için ve tabii kendi varlığı da kazancın teminatı oluyor. Sonraki hamlede beyaz vezir çıkıyor.